Kime oy verirsiniz yarın seçim olsa?
Erdoğan'a.
Neden?
Başka insan var mı?
Yok mu?
Şuranın güzelliğine bak ya. Biz yurt dışında yaşıyoruz. Almanya'da yaşıyoruz.
Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel. Açız diye televizyonlarda yalan yalan bağırıyorlar. Restoranlar dolu.
Bu açım diyenler, bağıranlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum.
Türkiye'den daha mı iyi Almanya? Daha mı kötü?
Çok şişeler topluyorlar ya.
Tabii çok kötü hem de. Bakmayın siz ne konuşuyorsunuz?
Satmak için
1 euro 10 lira oldu şu an.
Olsun, ne olacak? Sen de euro kullanma kardeşim. Türk lirası kullan, ne olur yani. Demokrasi, insan hakları diyorlar. Avrupa'da mı var? Gelsinler görsünler bakalım var mı?
Türkiye'de asgari ücret 2342 lira.
Olsun.
Nasıl olsun?
Olsun. Orada ne yapıyoruz?
En düşük kira 1000 lira.
Biz devlete çalışıyoruz.
En düşük kira 1000 lira.
Peki.
Nankörlük etmeyin ya. Ne yaptı?
Niye o insan hakları?
Türkiye'ye ne yaptı?
Avrupa'daki insan haklarıyla Türkiye'deki insan haklarını nasıl kıyaslıyorsunuz siz?
Ne insan hakkı ya? Avrupa'ya gel bakayım, insan hakkı var mı?
Peki o zaman gelin buyurun gelin görün Avrupa'yı.
Ne hakkı?
Dönün o zaman.
Avrupa'yı gelin gelin. Demokrasi var, insan hakları var. Gel gör bakayım Avrupa'da var mı?
Hangi insan haklarından bahsediyorsunuz siz ya?
Avrupa'da var mı? Sen bir gel gör bakayım kardeşim.
Ben Avrupa'yı, ben Türkiye'de olmadığını iddia ediyorum arkadaşım demokrasi.
Burada var, burada kralı var.
Nerede var? Kim var?
Burada kralı var.
Ya
Avrupa'ya nazaran burada kralı var.
bunları çocuklara anlatırsınız ilkokulda.
Siz nerelisiniz?
İstanbulluyum.
He. Ben de İstanbulluyum.
Yerlisiniz.
Yerliyim, evet. Buradayım. Burada doğdum.
Bana ki
Ben de
Dedem de burada.
PKK gibi ya.
Bayrampaşalıyım doğma büyüme. Ne diyorsun sen?
Ne dediniz siz? Bir saniye.
Bayrampaşalıyım diyorum ben de.
Ne dediniz?
Bu rahatlık bize fazla geldi arkadaş.
Ne dediniz anlamadım. Doğruyu söyleyince şey mi oluyor?
Ya tamam neyse gidelim biz boş ver.
Terör örgütü mü oluyorsunuz?
Neyse fazla tartışma.
Tamam kardeş.
Türkiye'nin değerini bilin. Nankörlük etmeyin. Erdoğan'dan büyük yok.
Anlatamayız.
Hiç kimse yok. İnsan yok. İmamoğlu ağzına sıçtı bak.
Valla İmamoğlu delikanlının önünde gideni.